Aa, lan ben yine geldim ya. Ben malım. Lan sen ölmedin mi? Oğlum ölmedim la. Oğlum nasıl ölmedin? Oğlum. Ben ölmedim la. Bir hastaneye gittim, direkt iyileştirdiler. Oğlum sen öldün. Hayır kral. İyileştirdiler la beni ameliyatla. Allah Allah. E hadi. Sezon 2 sen de gelmişsin bak. Lan sezon 2 mi bura? Ben oyunda devam sandım. Hayır hayır oğlum, ben parayı aldım. <coughs> Ödül kaçtı? Kanka ödül. Tahmin et. <coughs> 16 milyon. 30 milyon Türk lirası. Abo! Kanka ne yapmışsın? Döktürmüşsün böyle. Oğlum sus la. Tamam susuyorum. Peki final oyunda ne yaptınız? Maalesef Apple'ı öldürdüm. Ne? Niye? Oğlum öldürmem gerekiyormuş. Onun anahtar varmış. E alsaydın ya salak. Oğlum ikimiz de öldüreceklerdi. Aa, ilk oyununuz başlıyor. İlk oyununuz başlıyor. Şimdi odalarda birkaç kişi olacak ve siz bunları bulmaya çalışacaksınız. Kim olduğunu bulmaya çalışacaksınız. Bulamazsanız eğleneceksiniz. Eğlenmek mi? Ne saçma iş. Oğlum biz bu oyunları ikimiz önceden oynadık. Ya hadi lan oradan. İlk turda başlıyorlar. Ah. Tamam burada tamam. Ya ne eğleneceğiz ya. Üf, anca zaten oyundan atarlar. Oğlum öldürüyorlar ya. Önceden oynadık. He he he, ben de malım ya. Şimdi odada kim olduğunu bilmeye çalışacaklar. Bence burada Melon var. Eğlendim. Ah, tekrar oynayabiliyorsun bari. Tekrar oynamak diye bir seçeneğin yok maalesef. Aa! Pum! Lan vuruyorlar gerçekten. Oha! Odada olan kişi çıkabilir.
Bakayım. Tövbe estağfurullah, vuruyorlar. Vuruyorlar. Kanka ben seni bir şekilde hayatta kaldırmayı başaracağım, tamam mı? Tamam kanka. Ne yapacağım? Nasıl yapacağız? Frontman'i öldürmeye çalışacağım. Gardiyanları öldürüp kaçarız. İyi madem. Burada bence eğer kim olduğunu bilirse o kişi eğlenecek. Pumpkin var. Bakıyoruz, Pumpkin mi var? Çekil lan. Evet, açıyoruz kapıyı. Pumpkin var. Selamun aleyküm abi, ben eğlendim, şimdi ne olacak? Olamaz. Biz sıçtık galiba. Evet, sırada kon var. Bakalım. Burada net, bak net Apple var. Ah. Ne oldu abi? Abi ne oldu? <gasps> Odadan çıkabilirsiniz. 5 kişi kaldılar. 5 kişi kaldılar. 2 kişi tahmin edecek o zaman. Abi bak seni gebertirim, 2 kişi falan anlamam ben. Direkt sana saldırırım ha. Vallahi sinir ediyorlar ya. Maskeni çıkar lan bak. Yerdeki silahı alırım. Maskeni çıkar. Ben insanım senin gibi. Abi. Pardon dur, hayır hayır. Arkadaşlar pardon, yanlış yaptım. Abi. Bu nasıl olur? Kendimi vurdum. Ben de insanım işte. Ne oluyor oğlum? Frontman geliyor. Ne var? Niye geldi? Unutmayın. Yüzünüzü öğrenirlerse ölürsünüz. Yapmayın. Aa! Oha bacağım. Haksız yere eğleneceğim.
Unutmayın. Kimliğinizi öğrenirlerse ölürsünüz. Oğlum cidden gardiyan ölüyor la. Sona 4 kişi kaldı. 4 kişi kaldı. Onlar yerlerine gidebilirler. Oğlum ben seni kurtaracağım, sakin ol. İyi madem oğlum. Adamlar yüzünü gösterse ölüyor la. Böyle bir şey mi var oğlum? Tek oyuncular ölmüyor yani. Oğlum yani dikkatli olacaklar tabi. Bence de. Evet. Birinci bölüm sona erdi.